Sağlık ve bilgi dolu dünyamıza hoş geldiniz. Sağlıklı yaşamın sırları ve ilginç bilgilerle dolu içerikler için abone olmayı unutmayın. Tarçın, hem gıda hem de tıp alanında uzun bir geçmişe sahip olan baharatlı bir bitkidir. Tarçının çeşitli sağlık yararları vardır. Tarçın, vücutta inflamasyonu azaltabilecek bileşenler içerir. Bu nedenle romatizma ve artrit gibi inflamatuar hastalıkların semptomlarını hafifletebilir. Tarçın, antioksidanlar bakımından zengindir ve serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir. Bu, kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Tarçın, kan şekerini düzenleme konusunda olumlu etkilere sahiptir. Özellikle tip iki diyabet hastalarının kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutmalarına yardımcı olabilir. Bazı araştırmalar tarçının kolesterol seviyelerini düşürebileceğini göstermektedir. Düzenli olarak tüketildiğinde kötü kolesterol seviyelerini azaltabilir ve iyi kolesterol seviyelerini artırabilir. Tarçının antimikrobiyal özellikleri vardır. Bu mikroplarla savaşarak enfeksiyon riskini azaltabilir. Bazı çalışmalar tarçının nörolojik sağlık üzerinde olumlu etkileri olabileceğini göstermektedir. Özellikle Alzheimer ve Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıkların belirtilerini hafifletebilir. Tarçın, sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir ve sindirim problemlerini hafifletebilir. Ayrıca mide ülseri riskini azaltabilir. Ancak tarçının aşırı tüketilmesi bazı olumsuz etkilere neden olabilir ve herkes için uygun olmayabilir. Bu nedenle herhangi bir sağlık sorunu veya ilaç kullanımı olan kişilerin önce bir sağlık uzmanına danışmaları önemlidir. Sağlık ve doğal beslenme ile ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri yeni videolarımızda görmek dileğiyle, hoşça kalın.